Elif bebeğiyle misafirlikte. Elif o gün annesiyle arkadaşı Ayşe'lere gidecekmiş. Annesi evden çıkmadan Elif'e misafirlikte dikkat etmesi gereken kuralları bir bir anlatmış. Elif annesine dikkatle dinlemiş. Ayşe'lere giderken yanına bebeği Maviş'i de almış. Bir buket çiçekle yola çıkmışlar. Ayşe ile annesi misafirlerini neşeyle karşılamışlar. Ayşe Elif'e "Hadi gel odama gidelim" diyerek sarılmış. Elif, "Tamam, birlikte misafircilik oynarız" demiş. Ayşe, "Harika olur" diyerek el çırpmış. Odaya girerken Elif, "Bugün annem bana çok önemli misafirlik kuralları öğretti. Biz de bebeklerimize öğretelim mi?" diye sormuş. Ayşe de, "Tamam, biz kızımla ev sahibi olalım, siz de misafir olun" demiş. İki arkadaş bebeklerini kucaklarına almış, oyuna başlamışlar. Elif mahsusçuktan kapıyı çalmış. Ayşe, "Kim o?" diye sormuş. Elif, "Biziz şekerim, misafirliğe geldik" demiş. Ayşe kapıyı çıkırt diyerek açmış. "Hoş geldiniz" demiş ve sarılmışlar. Birlikte oyuncak koltuklara oturmuşlar. Bebeklerini bir kenara oturtup "Haydi siz burada oynayın" demişler ve mutfağa gidip annesinin hazırladığı tabakları getirmiş. "Buyur komşucuğum, afiyet olsun" demiş. Elif kibarca tabağı almış. "Zahmet etmişsin, teşekkür ederiz" diye karşılık vermiş. Sonra Maviş'e dönüp "Sen de tabağındakileri güzelce ye, yarım bırakma değil mi kızım" diye tembihlemiş. Ayşe ile Elif pastalarını yedikten sonra önce kendi ağızlarını, sonra da bebeklerin ağızlarını peçete ile silmişler. Ayşe tabakları mutfağa götürürken Elif bebeğine kulak vermiş. Sonra başını iki yana sallayarak "Olmaz, misafirlikte ne kadar ikram edilirse o kadar yenir. Bir daha istenmez" demiş. Maviş'i alıp koltuğun arkasına koymuş. Az sonra Ayşe odaya dönmüş. "Maviş nerede?" diye sormuş. Elif, "Maviş, Maviş neredesin?" diyerek onu arar gibi yapmış ve koltuğun arkasından çıkarmış. Kulağına "Misafirlikte başka odalara gitmek, dolapları karıştırmak çok ayıptır" diye fısıldamış. Ayşe'ye dönüp "Haydi bize müsaade" demiş Ayşe. "Güle güle, yine bekleriz" diyerek gülümsemiş. Elif sanki Maviş bir oyuncağı götürmek istiyormuş gibi davranmış. Ama o arkadaşının oyuncağı, sen götürürsen çok üzülür. Bir daha geldiğimizde yine birlikte oynarsınız demiş. İki arkadaş vedalaşmışlar. Böylece misafircilik oyunları bitmiş ve misafirlikteki kuralları öğrenmişler.
Mutlu olmak için abone ol. Maskeli Çocuk.